Başla.
Arkadaşlar merhaba hepinize. Ee, söze nereden başlayayım? Şöyle, yeni gimbalim geldi. Bu benim bayram hediyem. Erken bayram hediyem oluyor. Daha doğrusu size de erken bayram hediyesi olacak. Bundan sonra daha e, yeni, daha akışkan videolar çekebilmem için ailem bana gimbal almış. Teşekkür ediyorum. Onları buradan öpüyorum. Şimdilik e, böyle yapıyoruz. Meraklılar da peşimde dolanıyor. Ama ben bunu buradan çıkaramıyorum. Babamdan yardım istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi ben bunu babama veriyorum. Evet. Hadi bakalım. Nasıl bir şey olduğunu sizinle beraber göreceğiz. Yeni geldi. Bugün geldi yani. Bugün günlerden çarşamba. Ee, siz bunu yarın izleyeceksiniz. Benim de elimde video kalmamıştı aslında, çok iyi oldu. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Yani düşünün, taze taze. Şuradan ben sana kapak fotoğrafını alırım. Şöyle yapayım da. Baba. Kapak fotoğrafını alırım sana. O yüzden öyle yaptım. Evet arkadaşlar. Bakalım. Siz de yorumlara yazın. Bundan sonraki video büyük ihtimalle gimballe çekilecek. Siz de yorumlara yazarsınız. Bakalım nasıl farklar görüyorsunuz diye yazarsınız diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı bu kadar emeğe rağmen <laughs> unutmayın diyeceğim. Yorum da yapın tabii ki. Başladım. Arkadaşlar e, şimdi ilk defa açtığımız için şöyle bir şey.
Şöyle bir hmm, monopod. Bu da şöyle bir adaptörü.
Ayak ve tripodu.
Ee, bir dakika. Size en şeyini göstereyim diye. Bu da şarj aleti. Bu da çantası arkadaşlar. Şimdi biz bunun kurulumunu yapıp de gelelim hemen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Ee, sizin için ve benim için hayırlısı olur inşallah. Bundan sonra daha e, tabii ki daha güzel çekimlerde görüşmek üzere oluruz inşallah diyorum. Ee, sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.